E, çok ciddi bir yarış var. E, şimdi bir, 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 bir taraf iktidar, İstanbul iktidarı. Fakat e, dediği gibi e, Tacir Hanım e, tek başına savaşıyor Ekrem İmamoğlu İstanbul'da.
Evet, biraz öyle bir görüntü, evet.
E, görüntü o. Ha, tercih midir bu? Kampanya stratejisi midir?
Ama İmamoğlu'nun da biraz öyle bir yapısı var.
Bunu bilemiyorum.
Yani hepsiyle tek başına baş edebilir bir havası var ve ediyor da aslında.
Ya, ya, yani e, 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 o, orada ben aynı fikirde değilim. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin gücünü bir genel başkan yanında göstermesinde yarar olduğunu düşünüyorum. Yani sonuçta ben ben onu eksi evet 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 Öz, Özgür Özel'in orada destek vermesi gerekiyor.
Siz de eksik buluyorsunuz Özgür Özel'in desteğini o zaman.
Yani e, yani belirli yerlerde, belirli konularda e, e, yanında bulunması, işte oraya çıkıp, ama tabii orada şimdi yerel seçimlerde de bu zor oluyor. Ee, Sayın İmamoğlu çıkacak kürsüye. Orada kendi söylemini, kendi yapacaklarını, kendi yaptıklarını, kendi hizmetlerini anlatacak. Bu çok uzun bir süreç. Şimdi bir genel başkan gidip İstanbul'da Ekrem İmamoğlu'yla eş anlı yapmaya kalktığı zaman, şimdi Sayın İmamoğlu daha fazla konuşması gerekiyor genel başkandan. Şimdi o Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir parti kültürü var. Yani genel başkanın yanında bir belediye başkanı o kadar uzun konuşmaz.
Evet.
Dolayısıyla ayrı ayrı yerlerde yapılabilir İstanbul'da. Ee, çok e, ama e, söz ve eylem birliği olması lazım. Mesela şimdi e, Afyon olayında çok söz ve eylem birliği yoktu dediği gibi. Ee, yani Burcu Köksal olayında çok e, e, eylem birliği ve söz, söz birliği yoktu.
Burcu Köksal.
Bir taraf bir, bir şey söylerken öbür taraf başka bir şey söylüyordu.
İmamoğlu'nun tavrı çok netti.
Veya İmamoğlu'nun tavrı çok netti.
Çok net bir tavırla, evet.
Öbür, öbürkü tarafta hani öyle dememiştir e, şeklinde genel merkezde, Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkezinde.
Evet.
E, e tabii bunlar vatandaşın dikkatini çekiyor. Şimdi bir bakalım, yani bir süreci bir bakalım mı? Ben bunu biraz irdelemek istiyorum. Yani e, şimdi ne oldu? elli bir nokta ikiye kırk sekiz nokta sekiz bitti. Türkiye genelinde Cumhurbaşkanlığı'nın ikinci turu. Ben elli bir nokta iki alan e, siyasal liderin yerinde olsam, bir sene sonra da yerel seçim olsa e, ne yaparım? Şimdi kozlarına bir bakarım rakibim. Rakibimin kozları ne? Altı tane parti bir arada giriyor. Bir defa bunların dağılması lazım.
Bir şekilde kendiliğinden oldu bu.
Evet.
Tam istediği gibi oldu.
Evet.
Ondan sonra bunların en önemli e, e, içlerinde Başat Parti'de e, ki Cumhuriyet Halk Partisi e, çok yüksek oy aldı. Yani diğerlerine göre çok yüksek oy aldı. Ne yapar, e, ne yaparım? Onda bir karışıklık olması lazım. Onda bir lider değişikliği, onda bir iç değişiklik olması gerekiyor.
Evet.
Kendiliğinden oldu. Bir baktığınız zaman <laughs> bunların hepsi, yani Sayın Erdoğan'ın isteyebileceği her şey kendiliğinden oldu bugüne kadar.
Evet.
E işte bu, bu ikircikli e, siyaset, işte Afyon meselesi. E, yani sonuçta Sayın İmamoğlu'nun aleyhine pek çok şey gelişti. E, istemeye istemeye e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin isteyerek mi istemeyerek mi artık onu da çok iyi bilmiyorum ama benim gözlemim istemeyerek Cumhuriyet Halk Partisi'nin o olaylı, olaylı değil de Genel Başkan'ın değiştiği kurultayını yönetti. Ve dolayısıyla sanki Türkiye siyaseti yapıyormuş gibi yerel seçimlerden evvel böyle bir görüntü verdi.
Evet.
Tam karşı tarafın istediği şey. Ne yaptılar? Ertesi gün e, şimdi bir bakıyoruz, yani İstanbul'un her tarafı sadece İstanbul sloganıyla dolu. Suç mu Türkiye ile uğraşmak?
Evet.
İstanbul zaten Türkiye'ye bakıyor. Yani e, bunu, bunu anlatamadı yalnız Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul'da. Yani e, bence anlatamadı. Benim bir eleştirim de olsun yani bu konuda. E, e, yani e, çünkü evet e, İstanbul e, Türkiye'nin kalbidir.
Mutlaka, tabii ki, tabii ki.
İstanbul'la belediye başkanı olacak olan adam tüm Türkiye'ye ilgilenir demesi lazımdı birisinin.
Onun için zaten e, Tayyip Erdoğan da diyor ya <laughs> İstanbul giderse.
Ama tüm Türkiye'ye ilgilenmesi gereken birisi sadece İstanbul'la ilgileniyor.
Evet. Evet.
Bütün ekibiyle, bütün bakanlarıyla. Sadece İstanbul'la ilgileniyor. E, bu avantajıdır e, Sayın İmamoğlu'nun. Fakat bunun söyleminin geliştirilmesi lazımdır. Bir de e, ben e, gördüğüm kadarıyla yani e, şey iyi kullanılamadı e, şu aşamaya kadar. Bundan sonra önemlidir bu bir iki gün önemlidir. E, AK Parti karşıtlığı çok iyi kullanılamadı.
Pardon.
AK Parti karşıtlığı kendi seçmenindeki, daha doğrusu muhalefet seçmenindeki o onu biraz kullanmak gerekiyordu. Çünkü e, bir önceki seçimde zaten e, İmamoğlu'nun karşı taraftan alacağı oy dolgunluk düzeyine gelmişti yüzde elli altı ile.
Evet.
Yani orada epey bir AK Partili oyu vardı ve onlar kaydılar. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Ekrem İmamoğlu'na oy verdiler. Ha, artık İstanbul'da alt tarafta seçmen bazında e, şey tutması gerekiyordu e, Sayın İmamoğlu'nun. Çünkü dağıldı ittifak. E, nabzı tutması gerekiyor.
Evet.
Yani bu önümüzdeki süreçte bunlara e, yani bir, bir, bir gün kaldı ama buna özellikle dikkat edilmesi lazım. Yani sonuçta ben e, e, sorduğumuz zaman e, bu soruları sorduk hep. İyi Partililere de sorduk bu soruları. E, Ekrem İmamoğlu'nun mu kazanmasını istersiniz? Yani kendi adayınız olmasa.
Hı hı hı.
Ekrem İmamoğlu'nun mu kazanmasını istersiniz yoksa Murat Kurum'un mu kazanmasını istersiniz dediğimiz zaman bir İyi Partili seçmenden bahsediyorum.
Evet.
Ekrem İmamoğlu'nun kazanmasını isterim diyor. Ama kendi partim varsa kendi partime oy veririm.
O tabii ki ayrı. Tabii ki.
Şimdi dolayısıyla bu aşamada bunun çok ciddi bir şekilde ayrımının ayı yapılması gerekiyor.
Evet.
Seçmen bazında yapılması gerekiyor. Seçmenin stratejik oy kullanacağını düşünüyorum bu seçimde. Ha, İYİ Parti'nin de işte yok İstanbul'da düşük oy aldı, Ankara'da düşük oy aldı. Ee, bu, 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 bu İYİ Parti'nin eleştirileceği yer değil. Emin olun.
Evet. Şimdi e, tabii ki az önce Sayın Baktaş da bahsetti. Aslında e, beklemedikleri çok fazla şey yaşadılar. Çok fazla e, şok yaşadı AK Parti, Cumhur İttifakı diyeyim daha doğrusu.
Ne?
E, dolayısıyla ne yaptı? Bakanlarıyla, e, Cumhurbaşkanıyla birlikte sahaya indi, şehir şehir oy istedi. Böyle bir şey de yaşandı.
Ama ama sadece İstanbul diyor. Karışmayacak. Yani bir de öyle de bir durum var.
Evet, evet, evet.
Tüm Türkiye genelindeki bütün bakanları topluyor ve sadece yani o, orada bir paradoks var.
İşte, e, şimdi belli ki orada bir tedirginlik tabii ki var. Kesinlikle var. Bir korku var. O tedirginliği çok net hissedebildik. Bir başka tedirginlik de, bilmiyorum yanılıyor muyum, uzmanlar sizsiniz, yine tırnak içinde söylüyorum.